Başkanım, geçtiğimiz günlerde sizin bir çağrınız olmuştu. İl başkanlarıyla Kayseri masası için. Biz de bunun üzerine diğer partilerin il başkanlarıyla görüştük.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Çok memnun oldum, evet.
Hepsi de olumlu cevaplar verdiler.
Sağ olsunlar.
Bu konuyla ilgili gelişmeler var mı? Belli bir tarih var mı?
Her iş zamanında. Nasıl zamanında? Şu anda istesek de bir araya gelemeyiz. Biliyorsunuz lokantalar, kafeler kapalı. Bir araya gelmek belli bir süreliğine geçici de olsa yasak. İnşallah bu süreç normale döndüğünde çağrımız çağrı, sözümüz söz, ilk ev sahipliğini biz yapacağız. Katılımlarına biz memnun oluruz. Hem mecliste hem belediye meclisinde grubu bulan, temsilcisi bulunan tüm siyasi partilerimiz, il başkanlarıyla mutlaka bir araya gelme gayretimiz var. Çünkü bu şehirde hep beraber birlikte hizmet ediyoruz. Buna da siz aracılık ettiniz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Önce biz çağrı yaptık, başarılı olamadık. Bir iki il başkanımız mazeret beyan etmişlerdi. Sizin etkiniz daha fazla oldu. Bu sözün üzerinde duruyoruz. Pandemi süreciyle alakalı bu yasaklar, kısıtlamalar kalkınca ilk ev sahipliğini biz yapacağız. Tekrar ediyorum, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve belediye meclislerinde temsilcisi bulunan tüm siyasi parti il başkanlarımızı bir arada ağırlamaktan, bir arada olmaktan, sohbet etmekten, istişare etmekten memnun olacağımızı buradan belirtmek istiyorum. Burada da özellikle televizyonunuza teşekkür etmek istiyorum. Hakkıyla güzel bir iş yaptınız. Teşekkür ederim. Sanırım bir veya iki il başkanımız aradı. Konuştuk. Zaten diyalogumuz her zaman devam eden il başkanlarımız bunlar. Görüştük. Güzel bir atmosfer olduğunu, bu konuyla alakalı girişimimizin hakikaten güzel olduğunu, hatta bir sonraki <laughs> ev sahipliğinde biz yapalım diyenler oldu içinde. Güzel insanlar. Kendilerine buradan teşekkür etmek istiyorum. Diyalogumuz devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde bunu gerçekleştirelim.